Sima pêrê pîya xêr amê. Amê na Veyve Kıtavo pêrê pîya xêr amê. İnşallah nî jüvîn de yani benê has na kitab. He, he. Ee, arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ee, Metin arkadaş da demin e, bahsetti. Bu e, kitap şenliği yirmi sene önce Mannheim'de şairimiz Hasan Devran aslında bu geleneği geliştirdi. Yani güzel bir etkinlikti. Her zaman çıkan kitapları kutluyorduk. Şimdi bu geleneği burada Dersim'de devam etmeyi düşünüyoruz. Bu anlamda e, anlamlı. E, Serkan ve Gaye aslında e, ihtiyaç duyulan bir e, boşluğu doldurdu bu kitabı çıkarmakla. E, kendilerine çok teşekkür ediyorum. Hem Serkan'a hem Gaye'ye. Bu e, dört dilde çıkan bir kitap. Türkçe, Almanca, İngilizce ve Zazaca. Yani Zazaca e, e, öğrenmek isteyen arkadaşlara e, güzel bir kitap. Aslında e, bir dilde çok kültürlü, yani e, bir toplumda çok kültürlü olmak aslında güzel bir şey. Çok kültürlü e, birliği, bütünlüğü, kardeşliği bozmaz. Aksine birliği, bütünlüğü daha da pekiştirir. Bu anlamıyla e, dilimize, kültürümüze, tabiatımıza nasıl sahip çıkıyorsak, bu temiz suyumuza nasıl sahip çıkıyorsak, dilimize, itikatımıza, inancımıza da aynı şekilde aynı duyarlılığı ve sahipli, sahiplenelim. Duyarlılığı gösterip ve bunu sahiplenelim. Çünkü bu dil, bu kültür eğer ortadan kalka, yani yok olursa, kaybolursa bunun yerine başkaları gelecek. Bir Alman filozofu Heidegger'in de belirttiği gibi dil aslında bir ev gibidir, evdir. Ev yıkılınca o evin hanedeki insanları da dağılacaktır. Dağılınca eski ile yeni arasındaki köprü de yıkılmış olacaktır. Yıkılınca bu yeni jenerasyon ve eski jenerasyon arasında ilişki kopukluğu olacak, birbirini anlamayacaklar. Büyük travmalar geçireceklerdir. Bu anlamda dil, kültür çok önemlidir. Ee, biz mesela e, farklı dillere karşı değiliz. Türkçe de öğrenilsin, İngilizce de öğrenilsin ama ana dilde e, eğitimi yerleştirelim, bunu destekleyelim, güçlendirelim. Bu anlamda ana dilimizi e, korumak, tabiatımızı korumak, dilimizi, çevremizi, çevre e, e, sağlığını korumak, e, e, koruması gibi önemlidir. E, bu anlamda ben bu kitapların çıkmasına büyük önem e, veriyorum. Yine aynı şekilde e, bu e, Mehmet Mükan'ın kitabını da tanıtayım. Ders kitabı olarak ilgisi olanlar e, bunlardan e, bu Zazaca öğrenebilir. Yani ders kitabı. Bir de mesela bunun <clears throat> Hıdır Eren'in bir kitabı var. Bu da ders kitabı. Bunlar Zazaca ders kitaplarıdır. Yani öğrenmek isteyen arkadaşlar bunlardan faydalanabilir. Ee, bu konuda katkısı olan tüm arkadaşlara, yazarlara teşekkür ediyorum.
Aslında birkaç gündür dostlarımızın e, çalışmalarının içerisindeyim. E, bu İkinci bir çalışma e, katıldım. Dün de söyledim, bugün de söylüyorum. Bir araya gelmek lazım. Bir araya gelmedikçe eksiklerimiz e, daha devam edecek. Bir araya geldikçe eksiklerimiz tamamlanmış olacak. Aslında birbirimizi tanımaya da başlayacağız. Bugün ana dille ilgili e, emek çok değerli. E, Dünyada kaybolmakla yüz yüze olan birçok dil var. Biri de e, Dersim'de konuşulan Zazaki, yani Kırmancı dili. Bu anlamıyla da bu dostlarımızın, yoldaşlarımızın e, yarattığı bu emek e, bizim için çok önemli, çok değerli. Ben e, bundan sonraki yaşamında da e, ve bu meselede e, zaman ayırıp bu, bu meseleye gönül veren, emek harcayan herkese çok teşekkür etmek istiyorum. Hiç ayrımsız. E, bugün Serkan e, arkadaşımız e, ve Mehmet Mükan ve e, bir de Hıdır Eren'in e, üç kitabı var ama muhtemeldir. Onlarca dostumuz bu böyle emek veriyor. E, hepinizin huzurunda onlara teşekkür etmek istiyorum. Bundan sonraki emeğe de saygı duyacağımızı, duymaya da devam edeceğimizi bilmenizi istiyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Rozê ma nêmorînê, verde ra morîyê qeydî. Coka her roze roza peyina. Koytiyo nika waxtê ma, ê sima. İ bin şi koyti, koyt bi tarmeli. Kam pers keno yina, ma, nina, kuye, xo vîr ra kerdî. Bu e, e, dedemin babası e, için yazdığım bir öyküydü. İzin verirseniz bir pasaj okuyacağım buradan. Baklo, kesa kilit ebi, seber ra darde kerdi. Zerre to sen bi, sebere to kilit. Çaye, keş nezana. Vengi efkari dormi sebere to de erciya, erciya weze müleketi sevi. Ena ya nena, vaze, ra ama esta. Şindore mi vereni sebere kiliti tora veren ora. Va amo comerdiya vakti. Heniyo ya henniyo. Zerre to seno, sebere to kilit. Çekuye ser janemi neçari. Ça. Mı enze de bebextiye ra ont. Haqqo baramara çine biyaye. A roza ke to qesa peyni gose mı de norni, a roza ra tepya janê mı nemezato ez budelao. Qesey negirêne vengê mı ro, no de nêbena teber ra fekê mı ro. A roza ra tepya dina zerrê kesa tebera to de bevenga. Xeylê waxt bêkeşiya verdira, bêvengiya. Hên uskıt, hên bekes. Ez ze gama çepi teyna verda ra şiya. Şiya kesa to ya kilite xoriya. Araqê çarê xo mı uza şiya a kesa de kerd serdin. Miyane xo uza da azna koa.
Koy bınê perranê helî der ê, ma veng dêne helî. Helî helî, malê ma gerino, malê çê pasayî wes o helî. Musayîme bado, feqîro nîya veng dêne. Kowu de ez rêça kowanê to dime ra wa. A vîyale honikê xo yî kowa ra guretbî. Koy honikî, koy qeşî zelalî, janê mino zelal mi rê kowu ra mend. Kortîya biskay, dest payê bakilê mi uza de ginayê waro. Zê sezika verva ra qir bî şî. Zê qizvana hîra hermenîyê dêm dîya, gindir bî gina dere ro. Bakilo. A waxt vengê to zê dendikê goze bî, hên sipî. Qesa to gosanê mi ro bare kerde bîye. Gosê mi zê kerrike zerê goze, ker bî. Ez a waxt qusurê xo dima fetelîyêne. To ra tepîya kesa çeberê to de zê qusurê helqa ra darde kerde bîye bakilê mi. Ma ra hastî ginayê waro, çeberê to ra kesa nêginê waro. Çê to sên, kesa to kilit, çokê mi şikîyayî. Uskitîye bîye, ceraya ez a linge de. Mi dima kilit kesa de çerexîya, çirrayîs gina çeber ro. Nêzo çeber bîya, nêbîya. Ez o veng dana bakilo. Vengê mi reseno to ya nêreseno. Evet, bu kitapla ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. E, Pratik Zazaca Konuşma Kılavuzu'nu. E, bunu ilk hazırladığımızda e, yani Türkçe ve Zazaca olarak düşünmüştüm. Fakat sonradan e, yani Türkçeyi bilmeyen insanların bizim dilden bize merhaba demeleri için neden Türkçe öğrensinler diye düşünüp e, Almanca ve İngilizceleri koydum. Yani bu anlamda dillerin birbirinden e, üstünlüğü olmadığını, her dilin orijin olduğunu ve e, sevgili Hüseyin Hoca'nın da söylediği gibi bir e, ev olduğu, insanın üzerinde bir çatı olduğunu düşünerek bu e, bunu dört dilde hazırladık. Ve gördüğüm tepkilere de, aldığım tepkilere de dayanarak e, değerli bir çalışma yapmışız. Yani insanlar böyle söylüyorlar. Özellikle başka dillerden e, de olması. Bu açıdan bir e, boşluğu kapattığını insanlar söylediler. E, bunu da yaptığımız için e, mutluluk duyuyorum. Teşekkürler.
Ben e, bizim dilden size Giliye hikayesini anlatacağım. Giliye, e, Dersim'in eminim ki bütün coğrafyasında, her köyünde, yaylasında e, yetişen bir e, çiçektir. E, dokunulmayan, koklanılmayan, e, koparılmayan bir çiçek. Mesela Giliye'nin ma Giliye var mı? Siz ne diyorsunuz bilmiyorum. E, açıklama yapıyorum. Sonra dilimize döneceğim. Çiçe- şeysini kopardığınız zaman onun e, yaprağını sürekli süt damlar. Onun için onun hikayesini anlatmak istiyorum size. Zonê ma ra. Giliye, sima talîye vanê ez vaj. Giliye canike bîye, ma Giliye dismenayîna aşire de çişîye.
E, Giliye mal de biye, devar de biye, selxo de biye, kar de biye Giliye. Piye Giliye şi aşire da binara jü canuke arde, analga Giliye zaf xerro Giliye ne kerdene? E, Giliye ki analga xora haz ne kerdene? Jük hevale Giliye bi, name hevale Giliye Seymamud bi. Seymamud Giliye ra direser pil bi. E, Giliye her her roza Giliye Seymamud de verdine ra, Seymamud de şiyene selxo, ide kay kerdene. E, Giliye endi biye pil, canuke biye gine despon deses ser. Giliye roze şi yini ser ke Seymamud ha yini ser o reqeşino. E, Giliye xo sana pe e, dare şekerd Seymamud yini ser o kay kerd, çerexiya, cerara, cerara, cerara. E, bir avin şi defena timekeş ra Seymamud niye gına? E, Giliye berbe, berbe, berbe. Eke bir usar Giliye e, laze besa kundire de bezer şiye. Zera xu çine biye, bezer şiye. E, besa kundire Giliye re rınde biye. E, işte na asma eminonya ortene kame besa kundire jumanga bedire bizora fiştira Giliye ver. Giliye devuze de rusne vare. E, ye herkeş xeyme xobi, çadre xobi, herkeş xeyme xo güretra, çadre xo güretra, ye Giliye işte xo çine bi. Giliye şi xore dire kut veti art, e, sanayi pe xore ju holke viraşte, kunkora, şamboyra, mendikera, savlera, çiçogara xore ju holke viraşte Giliye. E, Muzur de kunkor esto, sma tedek zone. E, meriki Giliye roze veci ame ware kunkor biçino, kunkor çinet. E, eke biso Giliye zira haiz pot, e, haizo xo werd, şi merdey ra. E, mordmek Giliye kerda virara xo vaki ki Giliye am na dizike to ça handarındaki. Giliye xore tenek safe biye. Ne vaki iyi seymomu demek in vatene ya. A mordmek bir boji giliyor Giliye desta sodra işte tever. Giliye şiye yiniye Seymamut ser. Reqeşiye, reqeşiye, reqeşiye. Venga şipela gedik da zire Ahmet zomerdiye. Giliye kerde na çiçeğe koye Dersim'de xemeliye. Na ye Giliya.
Melemam dire roji, orişim var qeji, mare pozenon soji. Melemam çeşi sika, zinga bene kun kori, kejire.
Sodira, kotara oroji, ulişkina gonarji. Je sevqe roji, vengane time zengi, yerine roze tengi.
Kerda pile kerda vi canike, kerda pile kerda vi veyvike. Hızır biyero comerdiye, perenaye vera kero. Vakla zereme bivyeso.
Pencere ranyadana, telu busku tadana, ma keşime verecever, sıra cever cadana, vay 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 vay. Pencere ranyadana, telu busku tadana, ma keşime verecever, sıra cever cadana, vay vay vay. Hadi. Le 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 le. Le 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 le. Le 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 le. Ma şîme serê tapî, nişme per û qanadî, Heqê muradê ma kerd, reme ve çêna apî, vay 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 vay. Ma şîme serê tapî, nişme per û qanadî, Heqê muradê ma kerd, reme ve çêna apî, vay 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 vay. Hadi. Le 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 le. Le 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 le. Le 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 le. Söyle. Le le.
Le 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 le. Çimê to şa komiro, maya to kî memiro. Dest ke meşene şişra, o kî ma rê omiro. Vay, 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 vay. Çimê to şa komiro, maya to kî memiro. Dest ke meşene şişra, o kî ma rê omiro. Vay, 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 vay. Çolmek davbenk biveto, verde gavani, verde gavani. Daye tidarik bivîne, some, ame, veyvukane huye. Daye tidarik bivîne, some, ame, veyvukane mi. Le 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 le. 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 Çolmek dalbenk biveto, verde argen, verde gavani. Daye tidarik bivîne, some, ame, veyvukane huye. Gawu bizi biroze, some, dame, kolunda girane. Le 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 le. Le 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 le. Le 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 le. Le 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 le.
Yılmaz, Yılmaz.
Le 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 le. Devzer, devzer, devzerey, devzerey. Didan hur hur mermerey, devzerey. Devzer tüye bazınan, devzerey. Döngü keti mezinan, devzerey. Devzer leheqe, üç, dört, mezinan, devzerey. Hey, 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 devzerey, devzerey. Hey, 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 devzerey, devzerey. Dirdam, dirdam, dam.